Ulaşım teknolojileri, tarih boyunca insanlık için hayatı kolaylaştıran ve gelişimi hızlandıran temel alanlardan biri olmuştur. İnsanlar başlangıçta hayvan gücüyle hareket eden araçlar kullanırken, tekerleğin icadı ulaşımın daha hızlı ve verimli hale gelmesini sağlamıştır. Zamanla atlı arabalar, iki ve dört tekerlekli taşıtlar, bisikletler ve daha sonra motorlu araçlar geliştirilmiş. Bu süreçte buharlı motorlar, içten yanmalı motorlar ve elektrikli motorlar tasarımları dönüştürmüştür. Karayolu araçları, insanların ve yüklerin taşınmasında önemli rol oynamış, otomobil, kamyon, otobüs, tren ve tramvay gibi farklı araç tipleri ortaya çıkmıştır. Tasarım sürecinde dikkate alınan faktörler arasında yakıt tasarrufu, sürtünme, aerodinamik ve konfor ön plana çıkar. Yakıt tasarrufu, ani hız değişimleri ve motor gücü ile doğrudan ilişkilidir. Sürtünme, araçların yüzeyleri ve ağırlığı ile bağlantılı olarak yakıt verimliliğini etkilerken, aerodinamik tasarım hava ve yol direncini azaltarak performansı artırır. Konfor ise sürücünün ve yolcuların fiziksel ve ruhsal sağlığını destekleyerek aracın tercih edilmesini sağlar. Tarihsel olarak karayolu ulaşım araçları, Sümer, Mısır ve Hitit medeniyetlerinden başlayarak farklı yapılar ve mekanizmalar geliştirmiş, bisikletin evrimi, fardiyer ve ilk içten yanmalı motorların icadı, otomobil ve trenlerin gelişimi ulaşım tarihini şekillendirmiştir. Deniz yolu ulaşım araçları, yelkenli teknelerden buharlı gemilere uzanmış ve günümüzde gemiler, feribotlar, denizaltılar gibi araçlarla devam etmektedir. Hava yolu ulaşımında balonlardan uçaklara ve helikopterlere geçiş, taşımacılığı hızlandırmış. Uzay ulaşımı ise mekikler, uydular ve sondalarla dünya atmosferinin ötesine taşınmıştır. Günümüzde, farklı ortamlarda çalışabilen araçlar geliştirilmiş, kara, su, hava ve uzay ortamlarında hareket edebilen teknolojiler, daha hızlı, güvenli ve çevre dostu ulaşımı mümkün kılmaktadır. Gelecekte, elektrikli araçlar, otonom sistemler ve uçan taksiler gibi yenilikler, ulaşımın daha verimli ve sürdürülebilir hale gelmesini sağlayacaktır. Ulaşım teknolojilerinin tarihsel gelişimi ve tasarım prensipleri, insan hayatını kolaylaştırmak ve verimliliği artırmak amacıyla sürekli evrilmiş, farklı ortamlar ve ihtiyaçlara göre çeşitlenen araçlar sayesinde modern ulaşım sistemleri ortaya çıkmıştır.